Öğretmenlerim, kıymetli öğrencilerim. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Atatürk diyor ki demokrasi ilkesinin en yeni ve akılcı fikrinin uygulanmasını sağlayan hükümet Cumhuriyettir. Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım. Yıl 1923, gün 29 Ekim, yıllar sonra bugün yıl 2022 ve yine 29 Ekim. Bayramların en büyüğü Cumhuriyet Bayramı bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 99. yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırladığımız programa hepiniz hoş geldiniz. Programın akışını arz ediyorum. 1. Açılış öğrencilerin ve halkın bayramının kutlanması. 2. 1 dakikalık saygı duruşu, İstiklal Marşı'nın okunması. 3. Günün anlam ve önemini belirten konuşma. 4. Şiirler, özlü sözler ve Cumhuriyet ile ilgili yazılar. 5. 4 I sınıfı öğrencilerinin Umutlar Ölmez isimli müzikli oratoryo gösterisi. 6. Kapanış. Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder eşsiz kahraman Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin kurulmasına emeği geçenler ile aziz şehitlerimiz anısına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna, hemen ardından da İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
İsmet.
Üstümüzde parlayan Cumhuriyet güneşi. Bu güneşin ucunda bulunur mu hiç eşi? Yüzyıllar kara kara günler gördü. En sonunda tacını Cumhuriyet'ten ördü. Cumhuriyet Nedir isimli yazıyı okuması için okulumuz 4 I sınıfı öğrencilerinden Muhammed Şehmuz Balkan'ı buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet bir ülkenin için. Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet bir ülkenin düşünce dünyasında aydınlık renklere boyatması demektir. Cehaletten soyunup bilgi ve erdemin ırmaklarında okyanuslara ulaşmak demektir. Cumhuriyet sadece seçme ve seçilme hakkıyla ortaya çıkan bir yönetim şekli değildir. Cumhuriyet herkesin düşüncesine saygı duyabilmek, özgürce ve kimsenin hakkını ihlal etmeden kendi fikirlerinle yaşamak, aklın ve bilimin egemenliğinde, yeri geldiğinde fikirlerini de özgürce değiştirebilmek demektir. Robotlaşmadan, tek düze bir gösteride figüran olmadan, kendi yeteneklerinin farkına vararak, içinde yaşadığın toplumda farkındalık yaratabilmen için her türlü imkanların sana sunulması demektir. Cumhuriyet demek sanat demektir. Hocası tüten fabrika, ocağı yanan ahali, sırasında ders dinleyen öğrenci, bilimin örgüsünde ışık saçan öğretmen, çalışan emekçi, talebe ilim demektir. Cumhuriyet demek hayat demektir. Elektrik, enerji, baz istasyonları, yeraltı ve yerüstü kaynaklar, barajlar, nehirler, göller, bereketli ovalar, dağlar demektir. Cumhuriyet demek dört mevsim demektir. Cumhuriyet demek aldığın nefes, yediğin ekmek, atan kalbin demektir. Cumhuriyet yüz binlerce şehit demektir. Cumhuriyet 10 ve 15 yaşlarında yüreği vatan aşkıyla yanan, ayağı çarıklı şehit çocuklarının emaneti demektir. Cumhuriyet Gelibolu'dur, Çanakkale'dir, Dumlupınar'dır, Sakarya'dır, Samsun'dur. Cumhuriyet bebek anasız büyür ama vatansız büyümez diyerek cepheye koşan nene hatundur. Cumhuriyet Kara Fatma'dır, Halime Çavuş, Şerife Bacı, Tayyar Ahmet'tir. Cumhuriyet yeryüzünde yıldız, gökyüzünde aydır, bayraktır. Cumhuriyet Atatürk'tür. Cumhuriyet aklı hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmektir. Cumhuriyet her renge saygı duyabilmektir. Cumhuriyet bütün renkleri bir araya getirip göz kamaştırıcı gökkuşakları oluşturabilmektir. Cumhuriyet karanlığa atılan bir atom bombasıdır. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Nice nice yıllara doğum günü kutlu olsun. Ey güzel ülkem.
Şu anda